Ben Haldun Nedim Tanrıyar, Amasya Halk Eğitim Müdürlüğü usta öğreticilerinden Amasya Gençlik Merkezi'nde ahşap yakma tekniği kursunu vermekteyim. Koronavirüsü çıktığından beri Mart ayında kurslarımız tatile girdiğinden beri öğrencilerimizden ayrı kaldık. Bayağı bir uzun zaman geçtiği için böyle bir online olarak sizlere bu sanatın nasıl olduğunu anlatmaya çalışacağım. Buna şu anda sanat diyorum ama Türkiye'de şu anda dünyadaki gibi sanat olarak kabul edilmiyor. Halk eğitim bünyesinde ahşap yakma tekniği olarak geçiyor. Ben de sizlere bu ahşap yakma tekniğinin özelliklerini, nasıl yapıldığını, neler kullanıldığını, hangi malzemeler kullanılıyor, bunların tanıtımını yapmak istiyorum. Amasya Gençlik Merkezi'ndeki kurs yerimizde şu anda bunun tanıtımını yapmak için bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, şimdi ahşap yakma tekniğinde hangi malzemeleri kullanıyoruz? Bunları size anlatmaya çalışacağım. Bunun için ilk önce neyi ahşabın üzerine yapmayı düşünüyoruz, onu tespit edeceğiz. Mesela elimde şöyle bir yazı var. Maşallah yazıyor, hat yazısı. Bunu ahşabın üzerine geçirmeden önce hangi ahşapları kullanabiliriz? Bununla ilgili bir ön bilgi vereyim. Genelde kavak kontraplak kullanıyoruz. Ve bu genelde de 6 milim olarak kullanıyoruz kavak kontraplak. Bunun yanında kayın kontraplak, huş kontraplak, kızıl ağaç kontraplak, bunları kullanabiliyoruz. Her ağaca yapılmıyor maalesef. Çam ağacını pek tasvip etmiyoruz. Neden? Çünkü çıralı bir ağaç olduğu için yanlarına, yaptığımız işin yanlarına sarartılar bırakabiliyor, bazı lekeler bırakabiliyor. O yüzden çam ağacını hiçbir zaman tasvip etmiyoruz. Genelde dediğim gibi öğrencilerimizde 6 milimlik kavak kontraplak kullanıyoruz. 4 milimlik de kullanılabiliyor ama büyük işlerde 25-35, 30'a 40'ın üzerindeki işlerde biraz esneme yaptığı için 4 milimli büyük objelerde kullanmıyoruz. Ahşap yakmada genelde hat üzerine çalışıyoruz ama resim de yapabiliyoruz, portre de yapabiliyoruz. Gördüğünüz üzere portre de yapıp resim de yapabiliyoruz ve bunların tonlamalarını yapıyoruz. Şimdi neler kullanıyoruz onu bir gösterelim. 6 milimlik kavak kontraplağımız var. Yapacağımız obje var. Cetvel, bant, Makas, yedilik kurşun kalem ama özellikle 0,5 çelik uçlu tükenmez kalem kullanırsak, çünkü ince yerlerde daha güzel çizimler yapabiliyoruz. Maket bıçağı, silgimiz, zımparamız. Bu zımpara da her zımpara olmuyor maalesef. Kalın zımpara kullanmıyoruz. Benim kullandığım ahşap mobilya boyacılarının kullandığı zımparayı kullanıyorum. Numarası 220'dir. Kopya kağıdı ve kurşun kalem kömürü. Bu kurşun kalem kömürünü nerelerde kullanabiliriz? Kopya kağıdını kullandığımız zaman ahşabın üzerinde mutlaka bir iz bırakıyor. Koyu çalışmalarımızda bu kayboluyor. Silince gitmiyor ama üzerinde yakma yaptığımız zaman bu izler kayboluyor. Ama bir tonlamalı iş yaptığımız zaman, portre gibi, manzara resmi gibi yaptığımız zaman kağıdın arkasını bununla karaladığımız zaman bu da bir kopya vazifesi görüyor. Onu da sizlere göstermeye çalışacağım. Vernik olarak genelde vernik kullanılıyor ama ben 5 senedir vernik kullanmayı kaldırdım. Ne kullanabiliyoruz? Herhangi bir firmanın bebe yağını kullanabiliyoruz. Bebe yağı sıvı vazelindir. Bu üzerinde bir katman oluşturuyor ve ahşabı hem koruyor hem parlaklığını muhafaza ediyor. Ama yok ben başka bir şey kullanacağım derseniz, ki ben öyle yapıyorum. Genelde bebe yağını portrelerde ve manzaralarda kullanıyorum. Diğer çalışmalarımda bildiğiniz ayçiçek yağı ve bunun bu 500 mililitrelik bir şişeye ayçiçek yağını koyup içine yarım limon sıkıyoruz ve bunu çalkaladığımız zaman bu şekilde bir renk alıyor ve bunu elimizle ahşabın üzerine uygulayıp ahşabın korunmasını ve parlamasını sağlıyoruz. Yağ biliyorsunuz ahşabı korur, limon da biraz parlaklık verir.